Herkese merhaba, bugün yine bir ameliyat oyunu oynuyoruz. Sizden gelen yoğun istek üzerine diğerlerini de oyna dediniz ve birçok ameliyat oyunu var. Mesela şu an epilepsi ameliyatı yapacağız. Daha sonra mide ameliyatı var, diz ameliyatı var, beyin ameliyatı var, kulak ameliyatı var. Zaten ne kadar çok ameliyat varsa çoğu da oyunda vardır diye düşünüyorum. Evet, yine şeytan ambulans sürüyor. Gidiyoruz hastaneye. Evet, biraz ses çok bağırıyor. Bu kadar sesli ameliyat yapamam ben. Ameliyat et. Epilepsi ama epilepsi bu şey diyebiliyorum ben. Hani çoğu oyunda falan çıkıyor böyle. Hani böyle sürekli böyle ışık yanıp söndüğü zaman falan böyle kriz geçiriyorsun gibi. Sara gibi bir şey. Epilepsi. Which is causing her to go into under circumstances. İşte evet. Dediğim gibi böyle kriz geçirdiği için onu ameliyat edeceğiz. Önce beynini elektroselogramla inceleyelim. Ay ay olmadı. Elektrotları seçecekmişim. Ha şöyle beynini dinleyeceğiz. Evet, çok güzel dinledik beynini. Evet. Evet, beyninde ne diyor? Allah, yanlış yerleri seçtim. Ha, oradan bakıp kırmızıyı seçmeliymişim, anladım. Operasyon odasına gidelim. Önce ona anestezi vereceğiz tabi. Şırınga. Evet, şırıngadan alıyoruz tabii ki. Her zamanki gibi ilacımızı alıyoruz. Ama havaya fıttırtsaydık. İğne benim için en kötüsü bence. Bence. Neyse dur, şimdi bayılsın diye bekliyoruz. Anestezi etkisini göstersin. Bayıltıyoruz tabii herhalde diye düşünüyorum ben. Saçını kesiyoruz. Ha. Abo, saçını kaldırıvereydik, yukarıya doğru toplasaydık. Niye kızın saçını şey yaptık? Ha, kalanı tabii. Kalan saçı kesecekmişiz. Ne yapıyoruz? Ha, önce şişeyi salla diyor. Aa, bütün saçını mı kesiyoruz kızın? Aa, kötü oldu bu. Neyse, sağlık için olabilir ya. Allah, kıyamam ya. Neyse canım, kökü onda zaten, yenisi çıkar, niye çıkmasın ki?
Evet, şimdi antiseptik solüsyonu sürüyoruz. Her zamanki gibi tentürdiyotla dolduracağız. Bunu alıyoruz. Sonra tentürdiyota bandırıyoruz. Evet, tentürdiyot sürdük. Evet. Beyinde mi olan bir şeymiş epilepsi? Tabii ben gözde sanıyordum. Oo, bayağı kötü. Yo, bildiğimiz beyin ameliyatı yapıyoruz şu an. Ah. Beyni bir de şey, kafatasını açmak kolay değil, o yüzden elektrikli testereyle kesiliyor. Evet. Yok. Elektrikli testere değil, matkap kullanıyoruz şu an. Ah. Kafaya niye matkap? Ah. Tamam. Ne o? Testere. Testere nerede? Evet, vallahi kesiyoruz. Peki madem keseceğiz neden? Ha, öyle çizik belirtelim diye herhalde şey yaptık. Oha, öyle parçayı çıkardık. Peki kemik parçasını nasıl tekrar şey yapacağız? Ha, yine kesiyoruz içeriye. Makası alacakmışım şimdi. O beynin üstündeki tabakaydı sanırım. Beynine bir parça yerleştiriyoruz sanırım. Evet, o parçayla mı şey yapıyoruz? Allah. Şunları dinleyeceğim. Sıkıntılı olanı şey yapacağım. Ha. Ha, önce nerede sıkıntı olduğunu çözdüm. Aa, o parçayı beyinden koparıyorum galiba. Öyle bir şey oluyor mu? Orada hafıza mahafıza bir şeyler olmasın. Orada önemli bir şeyler olmasın. Yo, kapatıyoruz. Tonksmuş. Dur. Yanlış şey aldım. De orayı biz aldık da orası önemli bir şey olmasın. Bak tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum, orası önemli olmasın. Şu dikişleri niye birbirine yakın atmıyorlar da birbirinden 5 kilometre uzağa atıyorlar? Kız kafasını sallasa, iki rock konserine gidip headbang yapsa ya dikiş açılacak ya. Bir de içinde olduğu için çok sıkıntı. Neden bu kemiğe delik açıyoruz? Vidalayacağız çünkü tabii kemiği nasıl oturtasın ki başka? Değil mi? Öyle düşünüyorum ben.
Bakayım. Yo, vidalamayacak mıyız? Surgical plates. Aa, aynen vidalıyoruz. Aynen, başka nasıl şey yapabilirsin ki? Abi tornavida pek iyi değil herhalde. Abi cidden tornavidalıyoruz ya. Abi tornavidalıyoruz ya. Bu ameliyat zor bir ameliyattı diğer ameliyatlara göre bence. Yine aldık. Şu şeyi kapatalım. Elimizde şöyle kaktırsak olmuyor mu? Yine neyse, dikelim yine. Needle, thread. Ah. Doktorculuk oynamayı sevmiyorum. Küçükken doktorculuk oynardım. Da şimdi olmuyor. Evciliğe yöneleceğim ben. Doktor olmayacağım büyüyünce. Stapler ne? Bu ne? Aa, zımba. Ha evet, zımba atıyorlar tabii, doğru. Bu gerçeğe yakın bir simülasyon bence. Bandajı alıyoruz şimdi. Kız yüzü gülüyor. Kız görüyor mu şu an? Kız bayılı olmalı gerekmekte. Ha, bazı beyin ameliyatları bayıltmadan yapılıyor. Çok kötü. Çok kötü, saatlerce duruyorsun böyle, kafanın arkası açık. Çok kötü ve de şey yapıyor böyle, dokunuyor mesela, bir şey yapıyor. Hissediyor musun? Aa, bir şey oldu mu? Kıvırk oluyorsun falan, böyle unutuyorsun. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam. Şimdi diz ameliyatına geçelim. Şimdi diz ameliyatına geçelim. Reklamları kapatalım. Reklamları kapatın. Diz ameliyatına geçin. Ah. Ah. <laughs> Introları çok güzel. Şu bazen böyle ambulans şey yapıyor. Spesyalist olarak oynayabiliyorum. Oo. Oo, spesyalist olarak oynadığımda hiçbir yardım yokmuş ne yapmamı gerektir söyleyen. Spesiyelim dostum. Neyse, bir daha ikinci defa oynayışım olsaydı belki evet olabilirdi ama şu an hiç bilmiyorum şu an. Önce röntgen. Bakalım yapabilecek miyim merak ediyorum cidden. Bilmiyorum, yapamam muhtemelen yani. Ne anlarım ki ben. Hani bir kere yapmış olsaydım eyvallah da. Şimdi hiç yapmadığım için bilemiyorum. Diz bana sağlam gibi göründü. Şöyle gidelim. Evet, önce şu anlık doğru gidiyorum. Sonra tıraş edelim. Bir dakika. Abi bir sürü bilmediğim alet var. Şimdi tıraş edeceğim. Sonra uyuşturacağım. Sonra şeyi süreceğim. Tentürdiyot süreceğim. Sonrasını bilmiyorum. Sonra keseceğim. Sonra keseceğim. Yok ya, çok zor. Yapmam gerçekten çok zor. Ay şu falan ne? Hook grasper ne? Iy, ne o? Tong alacağım. Cotton ball alacağım. Bandıracağım. Dizini şey yapacağım. Şimdi bence önce anestezi. Ah, çok kötü batırdı. Evet, önce anestezi olur tabi. Anesteziden sonra keseceğim diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, kesiyorum.
Kestim. Şimdi oraya bir şey sokmam gerekiyor herhalde, küçük bir şey olduğu için. Kanula sokacağım. İki, o, aa! Ne yapmam gerekiyor? Kanulayı soktum. Bir daha keseceğim herhalde. Neden içinde o varken kesiyorum ki? Anlamadım. Menisküs ameliyatı mı bu? Evet, menisküs ameliyatı yapıyoruz. Ne yapacağım şimdi? Şunu sokacağım herhalde. Abi şu an iyi gidiyorum yalnız. Gerçek ameliyat olsaydı şu an başarılıydım muhtemelen. Ne yapıyorum? Allah. Heh. Tam görünür olmasını sağladım şimdi. Fokusladım. Şimdi bir şey keseceğim herhalde buradaki. Evet, şu yırtık kısmı keseceğim muhtemelen. Onu nasıl yapacağım? Bu değil. Şu pardon. Ah! Ah! Aa, nasıl alacağım o parçayı? Dur, sakin ol hasta. Nasıl alacağım o parçayı? Bilmiyorum. Allah, öldürdüm. Öldürdüm hastayı. Öldürdüm hastayı. Ha, adrenalin. Oyunu paylaşarak adrenalin alabiliyorum galiba. Abi çok ilginç. Dur. Evet, menisküsü var. Dur tekrar yapacağım şimdi. Önce dizine bakıyoruz. Dizi iyi, güzel. Evet, sadedi gördük. Ben dizinde şu an bir sıkıntı göremedim X-ray'e baktığım zaman. O yüzden kalp ameliyatı yapalım çocuğa. Bence kalp ameliyatı yapalım çocuğa. Dizinde sıkıntı varsa kalbine ameliyat yaparsak düzelir diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. Razor. Kes bakalım. Kes bakayım. Hı. Heh. Tamam, cillop gibi oldu. Şimdi geçiyoruz ameliyatımıza. Aa, katın değil, pardon. Tonk. Katın. Hop, tentürdiyot, batikon. Şey nerede? Ha, anestezi önce. Tamam. İğnenin şeyi çıkıyor tabii, geçiyor, iğne deliği görünmez. Hop. Kes bakalım. Kestik. Kanulayı koyuyoruz içine. Şimdi biraz daha kesiyoruz. Hop, şuradan kes bakayım. Orada ne yapacağım bilmiyorum ama ne yapmam gerektiğini söyleseydi bari de bir sonrakinde yapabilseydim. Ne yapıyorduk şimdi? Şunu sokuyorduk galiba. Evet. Evet. Şimdi bunu görüntü fokus... Allah, görüntü fokuslayamadım mı? Dizine iki şey soktum diye ölüverdi. Ölüverdi, dur tamam. Ben intern olarak oynuyorum. Ben stajyer olarak oynuyorum. Çünkü yapamayacağım yoksa. Yoksa bu hastalarla oynuyorum şu an ya. Bu doğru bir şey değil. Tamam. Tamam hasta. Neyse, bir kere yaptıktan sonra muhtemelen spesyalist olarak yapabilirim.
Onu da sonraki videolarda yaparım herhalde. Profesyonel olarak oynarım. Şey olurum, Profesör Doktor Orkun Işıtmak olurum. Al bakayım, kes bakayım. Heh, al bakayım. Kes bakayım. Al bakayım, kes bakayım. Tamam. Tamam. Antiseptik solüsyon süreceğim şimdi. Antiseptik solüsyon dediği de batikon. Fazla farklı bir şey değil, batikon yani. Oksijenli su, batikon. Tamam, şimdi söylüyor ne yapmam gerektiğini artık. Anestezimizi yapıyoruz. O iğnenin girişinden nefret ediyorum. O iğnenin girişi beni çok rahatsız ediyor. Zaman geçmesini bekliyoruz. Ben orada ne yapmam gerekiyordu onu anlayamadım. O menisküslü yeri kestikten sonra ne yapmam gerekiyor? Biri bana onu söylesin. Her şey daha güzel olacak. Orada bir de neden dizi şişirdiğimizi anlamıyorum. Anlatsaydı. Ha, solüsyon enjekte etmiş içine galiba. De niye bir solüsyon enjekte etmiş? 3 dakikada ameliyat yapıyorum burada ya. Rezalet ya. 3 dakikada ameliyat mı yapılır abi? Şimdi dur. Fokuslayacağım görüntüyü. Fokusladım. Hook scissors'la yani kestim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Hook grasper. Ha, bu ben bunu aynı şey sandım ya. O yüzden kullanmadım. Şimdi geri kalan yeri törpüleyeceğim diye düşünüyorum. Evet. Geri kalan yeri törpülüyorum. Şimdi her şeyi geri çıkartabilirim. Kolay ameliyatmış aslında. Çok zor bir ameliyat değilmiş menisküs. Ama onu oraya nasıl soktuk ben onu anlamadım. Diz kapağını falan komple kaldırmaya da gerek kalmadı. Eskiden herhalde diz kapağını komple kaldırıyorlardı menisküs ameliyatlarında. Şimdi sadece iki tane delik açıp oradan bir şey sokup yapabiliyorlar. Ha, güzel bir şey bence bu. Hani komple dizinizi şey yapmıyorlar, ufak kesikler açıyorlar sadece. Ah, kaykay falan yaparsanız dikkat edin. Bu çocuk da kaykay oynarken başına gelmiş. Kaykay falan yaparsanız dikkatli kaykay yapın. Ah. Ben çok düştüm dizimin üstüne ama hiçbir şey olmadı. Siz de dikkat edin. Ne olur dikkat edin. Ah. Tamam. Cillop gibi oldu be. İyileşecek, bak bak cillop gibi oldu. Bir tane hata yapmışım ama sıkıntı olmaz. Tamam o zaman bu ameliyatını burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz ve daha fazla ameliyat videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Aa, hala burada mısınız? Kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer iki videoma da şu alttaki kutucuklara tıklayarak göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.